Evet, Dost S K oyuncuyla birlikteyiz. Arkadaşlar, bugün lider karşısında oldukça etkili bir futbol ortaya koydunuz. E, güzel de goller atıp maçı kazanmaya başladınız. Kadir, senden başlamak istiyorum. Bugün üç gol bir asistle maçın kahramanı oldun. E, görüşlerin nelerdir?
Kazanmamız gereken bir maçtı. Kazandık. Takım arkadaşlarımın ayaklarına sağlık. Yendik, mutluyuz. Artık e, üst sıraları hedefliyoruz. İnşallah önümüzdeki maçlarda da üst sıraları çıkmayı başaracağız.
Kadir, teşekkür ediyoruz. Adnan Kaptan, bugün oldukça zevkli bir maç izledin kenardan. E, zaman zaman e, gerilsen de e, bir beş puanı cebimize koydunuz. E, senin görüşlerin nelerdir?
Öncelikle rakibi tebrik ederim. Onlar da iyi oynadı. Ee, şimdi e, Rakipbul'da başladığımızdan beri hep ilkleri başardık. Bugün de e, lideri yendik. Çok arkadaşlarım hepsine e, gurur duyuyorum. E, haftaya veya öbür hafta Showtime'ı bekliyoruz.
Adnan, teşekkür ediyoruz. Cüneyt, sen de maç boyunca e, takımı kenardan destekledin. E, senin görüşlerin nelerdir?
Ya takım gerçekten çok iyi. Bu, bu takımı yenen olmaz. Böyle futbol oynandıktan sonra zannetmiyorum. İlk on altı garanti yani bizim. Kadir olsun, Mehmet olsun, defanstaki arkadaşlar olsun, Halil olsun, Ensar olsun. Takım oturmuş artık yerine. Bu takımı yenen olmaz. İlk on altı garanti.
Arkadaşlar, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim.